Herkese selam Titanlar, 6 Nisan yaklaşıyor arkadaşlar ve bugün Brawl Talk tarihi ne zaman bunu konuşacağız. Şimdi ben önüme notlarımı aldım, 6 tane madde yazdım. Birazdan sayacağım 6 madde gerçekleşmeden asla Brawl Talk gelmeyecek. Yani ben sizlere net bir tarih vereceğim. Yani kesin bir tarih veremem, kesin bir gün veremem ama kesin bir aralık vereceğim arkadaşlar. Ve siz de Brawl Talk tarihini tahmin edip yorumlar kısmına yazacaksınız. Yani ben sizlere birazdan olasılıkları söyleyeceğim ve siz de arkadaşlar tahmin ettiğiniz gün yorumlar kısmına belirtin. Ve videomuza geçmeden önce daha fazla bu tür tahmin ve teori istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenin. Eğer 2800 like gelirse daha fazla bu tür teori videoları gelecektir. Ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. O zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Bakalım Brawl Talk ne zaman? Şimdi arkadaşlar sizlere sayacağım bazı maddeler var dediğim gibi. Şimdi ilk öncelikle biz bu videoyu nasıl yapacağız? Önceki Brawl Talk tarihlerine bakacağız. Önceki Brawl Talk'lar hangi günler yayınlanmış, hangi gün ne kadar çok rating almış diyeyim, ne kadar fazla izleyici kazanmış. Bugün bunlara bakacağız ve muhtemelen Brawl Talk tarihi ne zaman sizlere bir aralık vereceğim. Şimdi bugün arkadaşlar ayın 26'sı, yani 26 Mart ve Brawl Talk zamanının artık yaklaştığını düşünüyoruz. Gelecek güncelleme bir yarı güncelleme olacak, yani bir PES güncellemesi olacak arkadaşlar. Yeni bir Brawl Pass sezonu gelecek ve bu Brawl Pass sezonu Brawl Pass'in bitmesine diyelim daha doğrusu 16 gün 20 saat var. Yani 17 gün var diyebiliriz arkadaşlar. Daha 2 haftadan uzun bir süre var ama şimdi diyeceksiniz yeni güncelleme tamam 16 gün 20 saat sonra gelecek. Ama Brawl Talk arkadaşlar güncellemeden çok çok daha önceden geliyor. Mesela atıyorum arkadaşlar Brawl Talk 10 gün önceden gelse, 3-4 gün arkadaşlar sneak peek'leri sunsalar ve güncelleme gelmeden, yani PES bitmeden 4-5 gün önce gelse öyle bile olur yani arkadaşlar. Güncelleme kesinlikle 17 gün sonra gelecek diye bir şey yok. Sadece Brawl Pass sezonu 17 gün sonra yenilenecek. Yani 17 gün sonra kesinlikle güncelleme gelecek ama işte arka plan olsun, arka plan müziği olsun, tema falan filan böyle Brawl Pass bitmeden 4-5 gün ya da 3-4 gün önce falan geliyor diyebiliriz. Ya da 2 gün önce de olabilir ama muhtemelen arkadaşlar güncelleme ve Brawl Talk bayağı bir önceden gelecek ve artık Brawl Talk'a yaklaştık. O yüzden böyle bir video çekiyorum. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar ilk maddemiz teaserlar gelmeden hayatta Brawl Talk gelmez. Yani bizlere böyle açık ya da kapalı teaserlar paylaşırlar ve bu teaserlar nedir? Ve siz bu teaserları nasıl takip edeceksiniz arkadaşlar? Siz böyle Ryan'ın, Frank'in, Danny'nin yani Brawl Stars yöneticilerin ya da Brawl Stars'ın kendi sayfasının teaserlarını takip etmek istiyorsanız direktmen beni takip edebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar ben zaten hepsini sizlere anlık video olarak sunuyorum. Önceki videolarıma gidip bakarsanız arkadaşlar son dakika başlığı altına yazılmış tüm videolar anlık videolarda, yani teaserlarda. Bu videolar arkadaşlar güncelleme videoları da Titan Oyuncu son dakika yazdığı zaman bir sürü şey çıkar zaten arkadaşlar, anlık video çıkar. Ve Twitter'dan paylaşılan bu fotoğraflarda böyle arka plan detaylarına çok ince detaylar oluyor. Mesela ben bir tanesini sizlere göstereyim arkadaşlar. Bir Brawl Talk gelmeden bir gün önce, yanlış hatırlamıyorsam ya da 2 gün önce de olabilir, paylaşılan bu fotoğrafta Brawl Talk ne zaman yazısı vardı. Gördüğünüz gibi Brawl Talk ne zaman, yani bu diyor ki ya bu fotoğraf bizlere diyor ki Brawl Talk çok yakın demek. Yani böyle fotoğraflar gelmeden hayatta yayınlanmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir tek sezon 4 yani tatil kaçışı sezonunda baya erken gelmişti Brawl Talk ama o gelmeden önce bile baya teaser yayınlanmıştı. Bir iki fotoğraf olsa bile yayınlanıyor arkadaşlar. Bir şeyler yayınlanıyor.
Şimdi geçelim diğer maddemize. Arkadaşlar önceki Brawl Talk 6 Mart tarihinde olmuş. Yani dedim ya bugün ayın 26'sı. Yani 6 Mart tarihinde olduysa aradan 20 gün geçmiş. Yani biliyorsunuz ki Brawl Stars'a aylık güncellemeler getiriyor ve 10 gün içinde bir güncelleme, bir Brawl Talk ben kesin olarak bekliyorum yani. Ve baktığınız zaman ayda olmuş zaten arkadaşlar, 20 gün geçmiş, 3 hafta geçmiş. Şimdi arkadaşlar Brawl Talk, şimdi önceki Brawl Talk'u siz nereden izlediğinizi bilmiyorum ama hangi yayından ya da hangi YouTuber'dan izlediğinizi bilmiyorum. Ama Brawl Talk'un orijinal sayfası 1 milyon izlenmeye geçmiş. Şu anda fotoğrafını ekrana koyuyorum arkadaşlar. Yani Brawl Talk'u anlık 1 milyon kişiden fazla kişi izlemiş. Ki bundan önceki Brawl Talk'ta da arkadaşlar anlık 996 bin kişi izlemişti. Yani iki Brawl Talk'tur 1 milyonla ilerliyoruz abi. Belki sonraki Brawl Talk'ta 1 milyon 100 olur, 1 milyon 200 bin olur. Bayağı artacaktır. Ve bu tarihleri muhtemelen arkadaşlar, yani sonraki Brawl Talk'umuz cumartesi, pazar ya da pazartesi, bu 3 günden biri olacağını düşünüyorum. Zaten önceki Brawl Talk cumartesi günü yayınlanmıştı diye hatırlıyorum abi. Yani önceki Brawl Talk cumartesi günü, ondan önceki Brawl Talk da pazar günü yayınlanmış. Ve ondan önceki neredeyse tamamıyla Brawl Talk'lar arkadaşlar ya cumartesi pazar, cumartesi pazar, arada pazartesi günleri de oluyorlar arkadaşlar. Yani sürekli hafta sonu Brawl Talk'lar geliyor çünkü insanların en müsait olduğu saati bulmaya çalışıyorlar ve daha fazla anlık izleyici kazanmak için arkadaşlar bu şekilde insanların en müsait olduğu anları denk getirmeye çalışıyorlar. Mesela belki aranızdan bilen vardır arkadaşlar. İlk Brawl Talk'ları, yani Brawl Stars ilk çıktığı zaman bütün Brawl Talk'lar saat 11'de paylaşılıyordu. Bu güncelleme arkadaşlar, yani bu dönem birkaç aya kadar bitti ve artık Brawl Talk'lar akşam paylaşılmaya başlıyor. Bir keresinde saat gece 9'da, yani akşam 9'da paylaşılmıştı. Önceki Brawl Talk'tan önceki Brawl Talk arkadaşlar saat 7'de paylaşılmıştı ve en önceki Brawl Talks arkadaşlar, yani geçirdiğimiz Brawl Talk'ta saat 3.30-4 civarlarında paylaşıldığını hatırlıyorum ve saat 7'den saat 4-3 civarları daha mantıklı olduğunu düşünüyorum zaten ben de. Bilmiyorum arkadaşlar, saat 7'de zaten Titan örgütü var. Bence saat 3 olması daha mantıklı. Yani muhtemelen bu Brawl Talk'umuz dediğim gibi cumartesi ya da pazar olacağını düşünüyorum. Çünkü en fazla izleyiciyi cumartesi pazar hafta sonu kazanıyorlar. Ve saat olarak arkadaşlar ben çok fazla akşam saatlerini seçeceğini düşünmüyorum. Çünkü baktığınız zaman abi 1 milyon izleyiciyi geçmişler ve muhtemelen sonraki Brawl Talk'ta sabah saatlerinde olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani saat 12'de bile Brawl Talk geldiği olmuştu ama bence arkadaşlar bu Brawl Talk saat 1 ile 5 arasında olacağını düşünüyorum. 5 bile olabilir. Çok da geç olmayacağını düşünüyorum. Çünkü saat 7'de attıkları Brawl Talk tamam neredeyse 1 milyon görüntüleme aldı ama yani saat 4'teki Brawl Talk arkadaşlar daha net ve kendilerinden emin bir şekilde 1 milyon aldılar. Dediğim gibi ben Brawl Talk'un bu sefer yine sabah yayınlanacağını düşünüyorum. Ki sabah yayınlanan Brawl Talk'lar bence de daha güzel olur. Hem akşam videosu çok geç kalmıyor. Hani saat 9'da Brawl Talk olduğu zaman arkadaşlar video saat 10-11'de falan atıyorduk. O yüzden bence saat 4'teki Brawl Talk tam mükemmel bir Brawl Talk olduğunu düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar geçelim. Benim tahminimce Brawl Talk ne zaman gelecek? Şimdi hafta sonu gelecekse arkadaşlar, şu anda zaten bir hafta sonuna gireceğiz biliyorsunuz. Yarın cumartesi. Yani yarın cumartesi ben sonraki hafta sonu bir Brawl Talk bekleyebilir miyiz? Bence arkadaşlar bekleyebiliriz. Çünkü zaten önceki Brawl Talk'tan araya 20 gün geçmiş. 20 gün geçtiği zaman arkadaşlar bir hafta sonra da zaten 27 gün oluyor. Yani bir ayı doldurmuş oluyoruz. Arkadaşlar benim tahminimce yeni Brawl Talk sezon altına tanıtılacağı yeni Brawl Talk ve yeni kromatik karakterimiz tanıtılacağı yeni Brawl Talk benim tahminimce bu cumartesi sabah saatlerinde olacağını düşünüyorum. Sizler de arkadaşlar düşüncelerinizi belirtin ama şimdi şöyle bir şey var. Hafta içi paylaşılır mı? Hafta içi paylaşılabilir arkadaşlar ama dediğim gibi en yüksek izleyiciyi deniyorlar ve bu zamana kadar çok az hafta içi paylaştılar arkadaşlar. Bence bu hafta sonu değil de önümüzdeki hafta sonu arkadaşlar ben bir Brawl Talk bekliyorum ve önümüzdeki haftaya kadar da teaserlar gelecek arkadaşlar benim tahminimce. Twitter'dan paylaşılan gizemli fotoğrafları sizlere arkadaşlar son dakika gelişmeleri videoda size paylaşacağım ve sizler de bildirimleri açarak Brawl Talk hakkında yeni gelişmelere kaçırmamak için yani bildirimleri açabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar umarım tarihi tuttururuz. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hafta içi paylaşılma olasılığı var mı? Var ama en yüksek izleyiciyi aradıkları için muhtemelen bu hafta sonu gelebilir. Önümüzdeki hafta sonu gelebilir mi? Çünkü daha sezon bitmesine 16 gün var arkadaşlar. Gelebilir ama bence arkadaşlar birazcık geç kalabilir. Çünkü hani bir ayı doldurmuş olacaklar. Ya önümüzdeki hafta sonu ya ondan sonraki hafta sonu ben bir Brawl Talk bekliyorum arkadaşlar. Ama yani bu hafta içi bence gelmeyecek. Ve benim sizlere vereceğim tarih arkadaşlar, Brawl Pass sezonu bitmeden şöyle bir 10-12 gün içinde Brawl Talk'un geleceğini düşünüyorum. Sizler de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtin. Yani dediğim gibi ben Brawl Talk'u çok fazla geçe erteleyeceklerini düşünmüyorum. Gizemli fotoğraflar eğer bu hafta paylaşılmazsa muhtemelen bir sonraki hafta olur diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Yanında çıkan videoları tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu arada Brawl Stars dizimizin yeni bölümü bu akşam saat 7'de yayınlanacak. Mini Titan kanalımıza giderek, yani yan kanalımıza giderek sizler de dizimizi izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.